Pierre Webo'nun başına gelen kesinlikle kabul edilebilecek bir şey değil. Onu da en iyi anlayabilecek insanlar ve onu en iyi anlayabilecek kulüp de Amedspor Kulübü'dür. Türkiye'de sporda şiddet ve ırkçılık konusu çok böyle genel geçer doğruları üzerine oturmayan bir konu. Hatta bu son olaydan sonra, Pierre Webo'nun başına gelen olaydan sonra da verilen tepkilere baktığımızda tepkileri verenlerin işte sporda şiddete hayır, Webo'nun yanındayız diye açıklamalar yapan gerek futbol kulüpleri gerek siyasi partiler olsun. Bunlar daha önce Amedspor'a karşı yapılan hiçbir ırkçı eyleme karşı bu derece tepki göstermeyen kesimler. Keza bu kulüplerin birçoğu benim de yöneticilik yaptığım dönemde ve hala bile sonrasındaki dönemlerde bile Amedspor'a karşı ırkçı ve milliyetçi tutumlarla bilinen kulüpler. Örneklendirmek gerekirse işte Bursaspor bir Webo'ya destek mesajı yayınlamıştı. Bizim Bursa'da yaptığımız maç esnasında sahadaki ırkçı, faşizan sloganlar, tribünlerden gelen sloganlar, saha içindeki oyuncuların tavırları, aynı şekilde Eskişehirspor'un işte aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim diye yaptığı ve Cizre'deki Bodrumlarda yaşanan vahşete nazire yaparcasına yazdığı pankart. Keza Sakaryaspor'un açıklamasından sonra da aklımıza gelen şu: Sakarya ile oynadığımız maçta hem maç öncesinde ısınma hareketleri sırasında saha içerisine operasyon görüntülerinin verilmesi, maç sonrasında futbolcuların soyunma odasına Sakaryasporlu futbolcularla saldırılmaya çalışılması, tribünlerden aynı şekilde ırkçı, faşizan sloganların atılması ve bunların bir kulübün toptan bir şekilde yapıyor olması bizde bu açıklamalardaki samimiyetsizliğin pekişmesine sebep oldu. Bunları daha iyi bir şekilde riyakarlıklarını gördük. Bundan dolayı da ciddi bir rahatsızlık oluştu. O gün takımdan önce ben zaten Ankara'da bulunuyordum. Bir gece önce takımla beraberdik. Stada da takım daha önce gitmişti. Ben ayrıca stada giriş yaptım. Stada girmeden önce stat çevresinde Ankaragücü yazılı döner bıçaklarının satıldığını gördüm. Ellerinde döner bıçaklarla poz veren taraftarları gördüm. Sonra protokol tribününe doğru gittim. Protokol tribününe girdikten sonra da daha maç başlamadan bütün bir Ankaragücü stadının burası Ankara size mezar olacak ve Ağza alınmayacak onlarca faşizan küfür. Sonrasında da maç içerisinde de oyun devam ederken taraftarlardan biri sahaya atlamış, rahmetli kaptanımız Şemuz'un üstüne doğru koşmuştu. Yani güvenlik kuvvetleri sahanın içerisinde yakalamışlardı onu. Sonrasında da zaten tribünde birbirlerine işte bizim Amedspor yönetimini göstermeler ve işte golden sonra da ikinci golden sonra da bir misafirimizin sevinmesine karşılık bir anda linç ortamı. Şöyle söyleyeyim, zaten darp olayı bütün Türkiye gözleriyle gördü, televizyonlarda yayınlandı. Sonrasında da polisler ilgili şahısları işte saldırı dolayısıyla gözaltı işlemi yapmaktansa bizleri güvenlik altına aldılar ve o sırada kimin ne durumda olduğu belli değil. İç kanama mı geçiriyoruz, baygınlık mı geçiriyoruz, bir sağlık yardımı dahi alınamadı. Polisler orada bizlerin gözleri önünde bize saldıranları güvenli bir şekilde dışarı çıkarttı. Sonrasında da bizleri yönetimi soyunma odalarına götürdü. Biz aradan 45 dakika, bir saat geçtikten sonra ilk yardım alabildik. Yani orada bizi linç edip öldürülme noktasına gelinmesine göz yuman bir kolluk gücü de vardı. Ki sonrasında da tüm çabalarımıza rağmen yeterli delil toplanması sağlanamadı. En sonunda artık konu basına yansıyınca işte İçişleri Bakanı o dönem Efkan Ala'ydı, devreye girdi. Ankara Emniyeti o akşam saldırganları gözaltına aldı. Bir gece ifadelerini alıp aynı gece serbest bıraktılar. Yani tüm bu süreç bile aslında eziyetin yalnızca orada görünen kısmıyla değil, sonrasında da devam ettiğini ve bunun aslında çok organize bir saldırı fiili olduğunu ortaya koyuyor. Yani her maç zaten stat içinde ırkçı, ayrıştırıcı, faşizan sloganlar, sinkaflı, ağza alınmayacak küfürler. Bunlar standart. Tüm dünyada artık temel insan haklarına ilişkin belli kıstasların ve ölçütlerin olduğu bir dönemde biz hala Türkiye'de en temel insan haklarının bile hiçe sayıldığı bir ortamda yaşamımızı sürdürmeye çalışıyoruz. 2017 sezonu itibariyle görevim sona erdi. Kendi dönemim için konuşursam eğer, zaten sahaya çıkmadan önce futbolcuları rehabilite etmek, teknik ekibi rehabilite etmek, bu tepkilerin artık olağan halde olduğunu onlara kanıksatmak, maç sonrasında onları yine aynı şekilde rehabilite etmek. Çünkü takım içerisinde yalnızca bölge çocukları, Kürt futbolcular bulunmuyor. Türkiye'nin batısından gelen, değişik illerinden gelen futbolcular da bulunuyor. Bunlar da otomatikmen o ambiyanstan olumsuz bir şekilde etkileniyorlar. Çünkü kendi memleketlerine gittiklerinde o kriminalize Damgayı yemek istemiyorlar. Doğal olarak da bu da saha içerisine yansıyor, saha dışarısına yansıyor. Bunlarla mücadele ediyorduk. Bunların yanı sıra işte ardı arkası gelmeyen soruşturma vesaireler, İçişleri Bakanlığı müfettişlerince yapılan. Sonraki dönemde kayyum atamalarından sonra kulübe ekonomik anlamda ciddi zorlamalarla karşılaştık. Hatta o dönem kulüp otobüsümüz, altyapı topçularının, çocukların sahaya gidip gelmesine yarayan otobüsü bile kayyum el koymuştu. Bu yakın zamanda işte kulübe açılan bir soruşturma ve peşinden gelen para cezası tehdidi. Yanı sıra şu andaki Diyarbakır kayyumunun kulübün protokolü olmasına rağmen işte gaz, su, elektriklerini karşılamaması. Belediye mevzuatında belediye bütçesinin binde 5'inin spor kulüplerine, amatör spor kulüplerine aktarılacağına ilişkin hüküm bulunmasına rağmen ve kulübümüzde de amatör branşlar olmasına rağmen o aktarılan paranın geri istenmesi ve işte yöneticilere zimmet çıkartılmak istenmesi. Yani bunların hepsi aslında topyekün bir şekilde Amedspor'u bitirmeye çalışmak, zor durumda bırakmaya çalışma çabaları ki bu da bahsettiğimiz, konunun başına bahsettiğimiz ırkçı dalganın yansımaları aslında. Pierre Webo'nun başına gelen kesinlikle kabul edilebilecek bir şey değil. Onu da en iyi anlayabilecek insanlar ve onu en iyi anlayabilecek kulüp de Amedspor Kulübü'dür. Çünkü ismin alındığı 2015'ten bu yana Amedspor Kulübü 5 yıldır her deplasmanında, her maçında gerek hakemlerin, gerek futbolcu, karşı takım futbolcuların, yönetimlerinin ve hatta taraftarlarının benzer ırkçı faşizan saldırılarıyla karşı karşıya kalıyorlar. Ümit ederim ve dilerim ki bu örnek artık insanlarda bir farkındalık yaratır. Irkçılığın yalnızca siyahların, beyazların siyahlara karşı yaptığı bir fiil olarak algılamaktan çıkartırlar. Farklılıklara karşı olan tahammülsüzlüğün ırkçılık olduğunun farkına varırlar. Ve buna ilişkin de artık devletin, özelde de Futbol Federasyonu'nun gerekli adımlar atmasına vesile olur bu olay.